2022 yılında kurulan Fergani Uzay Teknolojileri bugün 135 kişilik ekibimizle yoluna devam ediyor. Bu ayın başında ikinci uydumuzu göreve başlatmıştık. Bugün ise öz kaynaklarımızla geliştirdiğimiz ülkemizin ilk yörünge transfer aracı uzaya çıktı. Tüm projelerimizi tasarımdan başlayarak mühendislikten üretime kadar kendi öz kaynaklarımızla hayata geçiriyoruz. Uçuş bilgisayarı, güç ve aviyonik sistemler dahil olmak üzere yerli mühendislik ürünü olan yörünge transfer aracımız ülkemizin uzaydaki hareket kabiliyetini de başlatacak. Bu görev Ulu Bey küresel konumlama sistemi hedefimizin altyapısını oluşturacak ve gelecekteki uydu takımlarımıza giden yolu açacak. 5 yıl içinde 100'den fazla uyduyla Türkiye ile birlikte dost ve kardeş ülkelere bağımsız konumlandırma ve uzay lojistiği kabiliyeti kazandırmayı hedefliyoruz. Önümüzdeki yıllarda ise geliştirmekte olduğumuz fırlatma sistemleriyle dünyadan uzaya bağımsız erişim kabiliyetini kazanmayı hedefliyoruz. Vatanımıza, milletimize, tüm dost ve kardeş coğrafyalara hayırlı uğurlu olsun.